Sevgili izleyenler, Ekim ayının son haftasındayız. Bahçemize sarımsak dikimi yapacağız. Bahçemizdeki sarımsak dikimi yapacağımız toprağımızı hazırladık. Kül, kükürt, gübre ve kumdan oluşan bir torf malzeme yaptık. Üzerine saçtık. Şimdi toprak yumuşak, gayet güzel bir toprak. Şu şekilde deliklerimizi açıyoruz. Görüldüğü gibi bunların açtığımızda içine sarımsaklarımızı koyuyoruz. Şöyle. Evet. Bu şekilde sarımsak deliklerimizi oluşturuyoruz. Hemen sarımsağımızı alalım. Gördüğünüz gibi sarımsaklarımız iri diş. Güzel sarımsak. Bu deliklerimize birer tane birer tane, yani şu kısmı alta gelecek, şu kısmı üstte kalacak şekilde birer tane atıyoruz içerisine. Evet, bu şekilde sarımsaklarımızı dikeceğiz. Şu gördüğümüz boş alanın hepsini bu şekilde dikerek bitireceğiz. Bu sarımsaklar muhtemelen Haziran ayının 21'inden sonra, gün dönümünden sonra sarımsağımız yetişmiş olacak ve kuruyacak. Biz haliyle şey yapacağız. Şu şekilde de kapatacağız bunları. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu şekilde kapattıktan sonra da üzerine gübremizi atıp bir can suyu verdikten sonra sarımsaklarımız Haziran ayında toplamış olacağız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.